Hepinize selamün aleyküm. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz gönül dostlarım. Sevgili, değerli YouTube ailem. Bizimkiler bizim aile gönül dostlarım. İyi ki de geldiniz dağlara. Elma ağacı dibi toplamaya arkadaşlar. Köyde her şey bol, meyve bol, yiyecek içecek bol, iş de çok. Yoğun bir gün. Elma kakı, elma kakı toplama, yağmur, koşturmaca, hareket, bereket.
Bunlar israf olmasın. Bunları toplayacağım. Arkadaşlar bu sabahtan yok amana gittim. Oradan bir çuvaldan fazla kendi Ahmet babamın bize bıraktığı elmalar vardı. Ufak ufak minik. Onları topladım getirdim. Şimdi buradan topluyorum. Burası bizim değil. Bura halamın elması. Ve miras olarak da oğluyla gelinine kaldı. Gelini abla onları topla israf olmasın dediler. Ben de bizim yok armanda olan elmanın yanına bunları da dileceğim, doğrayacağım arkadaşlar da. Ufak ufak çok vaktimi alacak ya. Dilmekte nasıl başa çıkacağım bilmiyorum. Ne kadar gelecek. Ha bura düşüyor. Düşüyor başından ufak minik minik elmalar bu sene. Allah'ım yarabbim. Hünnaptan da küçük. Şuna bak. Yoldan toplaması kolay da. Dikenlerin otların içinden şuradan. Buradan toplaması biraz zor. Toplayacağız galiba. Cennet, cennet. Dursun. Gelin yardıma gelin. <laughs> Bunlar israf olmasın, yerde kalmasın, gelin. Toplayalım. Halamın geliniyle oğluna sesleniyorum arkadaşlar. Şaka. Gelemez. Dursun'un iş yeri var. Nasıl gelecek? Gelemez. Diyerek elmaları toplamaya devam. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili arkadaşlar, elmayı topladım, eve gittim, geri geldim. Nasıl kak ediyoruz? Şu elma ortadan kesiyorum. Şöyle. İnce ince kesiyorum ki havalar soğudu ya çabuk kurusun diye.
Bu şekilde doğruyorum. Bir elmanın yarısı ikiye bölünüyor. Ondan sonra şu şekilde de oluyor. Şöyle yuvarlak yuvarlak da oluyor. Biz dik dik yapıyoruz. Böyle. Elmaların içi kurtlu. Bu şekilde devam edeceğim. Kak ettiklerimi şöyle seriyorum. Gönül dostlarım, hızlı hızlı edeyim, güneş varken biraz soruşsun. Birazını kakladım, serdim. Bunları da sereceğim. Yani kaklayacağım, sereceğim. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Satılıyor arkadaşlar. Satmak için kurutuyoruz. Ufak ufak minnak minnak kurtlu. Şahin'in babasından kalan çiftliği var ya, yılanlı tarla. Yılanlı tarlada bizim orada iki ağaç elmamız var. Çok minik, ufak ufak. Değişik bir elma. Sanki çekirdekten dikilmiş deli gibi bir şey. Kabarmıyor, yenmiyor. Fatma anne kış elması diyor. Kışın da tatlanmıyor. Değişik. Yiyemedik. Minik minik oluyor. Aslında onda cins değiştireceğiz de. Bir değiştiremedik. Aşı yapamadık. Ziyan olmasın, israf olmasın diye topladık geldik. Ben de burada böyle kak ediyorum arkadaşlar. Kurusu satılıyor, satalım. Yani amacım israf olmasın. Ziyan olmasın, toprağa karışıp gitmesin. Belki de deli elma olduğu için içinde şifa vardır. Birilerine şifa olabilir, hayvana olur, çoluğa çocuğa olur. Şöyle elma kurusundan anladığım kadarıyla çocuk maması oluyormuş. Başka diğer diğer şeyler oluyormuş. Gıdada kullanılıyormuş sanırım. Bilmiyorum artık. Ziyan olacağına dedim. Ne de kullanılıyorsa kullansın. Ben emek vereyim, doğrayayım. Kurusun. Ziyan olmamış olur. Güzel olur.
Ben böyle böyle elma kakı etmeye devam edeyim. Halim ablanın bahçesine sermiştim elma kaklarını. Çünkü eve kadar götüremeyeceğim dedim. Hadi burada kuruyiversin. Elma çabuk kuruyan bir nimet. Yağmur başladı. Evden nasıl koştum biliyor musunuz? Koşa koşa geldim.
Yağmur sevincinin mutluluğu sardı içimi.
Bunları sonradan dildik. Bunları da önceden dilmiştim. <laughs> Bak, bal gibi. Çok güzel bir şekilde kurudular. Yağmur yedirmememiz lazım. Bu iyice kurumadı daha. Bu kurudu. Hadi bismillah. Toplayayım da doldurayım. Yaşları var mı? Var. Şu minik minikleri. Islanırım diye yelek giydim. Rabbim afetsiz versin. Kuşulların yağmur duasını kabul oldu galiba. Yağmur duasına çıktı ya kuşullar. Adalet abla, bibere su değdi mi kurumaz. Çürür. Köy işleri böyle. Hadi dedim eve götürmeyin. Burada kurutalım elma kaklarını. 10 yıl gelip gidiyorsun. Akşam ört, sabah aç. Tamam. Sağ ol abla ya. Koşa koşa sen de biberlerimi toplamaya geleceğim mecbur da. Benim desem de ama bastırsaydı şimdiye kadar hakkından gelemezdim. Kendi şeyim vardı, biber serdiydim. Onu da koştum aldım. Tamam. Sen onları as. Evciyi asıyor. Hanim ablanın tarlasındaki evci biberlerini buraya taktı. Köy hayatı, köy işi böyle. İnanın oradan halamın elmalarının dibini topladım arkadaşlar. İşte gördüğünüz kadar kak oldu. Yarım çuval diyeyim. Belki her gün iki yol geldim gittim. Akşam kapattım üzerini, sabah açtım. Hızlı kurusun, çiğ yemesin diye. Yağmurda da koşa koşa bir solukta geldim, topladım. Halim abla da o da koşa koşa geldi, biberlerini topladı. Benim geleceğimden haberi yokmuş onun da. O da evcin içine buraya taktı. Böyle işte gönül dostlarım, köy hayatı böyle. Halim ablanın kakları daha kurumadı, geçen beraber dildiydik. O toplamıyor.
Elma kakları benim. Yağmurdan önce bir fırtına çıktı. Başındaki olan elmaları da gene dibine dökmüş. Gece bunları domuzlar yer. Arkadaşlar, domuzlar yiyor bunları. Elmaları topladım, kak ettim. Birazı kurudu. Benim amacım israf olmasın, yerde kalmasın. İçim gidiyor yani. İsrafa kıyamıyorum ben. İsrafa çok üzülüyorum. O yüzden topladım, doğradım da serip kuruttum arkadaşlar.
Hanim abla hadi yağmur açıldı. Bizim bahçede topladıklarımı geri serelim.
Bunlardan tohum yükü evde aldım, yükü sağlam, bunlar dalı veriyor.
Çeri.
Çekme.
Senin bunlar iri çeri mi abla ya?
Hı.
Niye ufak çeri ekmiyorsun sen?
Ufak ve ah ya, o da pek ufak oluveriyor.
Sevmiyorsun pek ufağını.
Pek ufak sevmiyorum, ben karışık ettim, ondan aldım. İki üç de bundan aldım hinci.
Tohum et.
Karışık alacağım. Hı. Bu da bu ufak işte böyle karışık aldıydım geçen sene de.
Tohum et.
Bunlar da kurudum pek mi kalıyor?
Yarıyorsun ya.
Hı.
Pıtır pıtır güzel oluyor.
Bunlar iyi oluyor. Bak bunlar acı iri ya.
İri çeri var, ufak çeri var. Ben de iri çeri sevmiyorum abla ya.
Aa, bak bunlar da ufak. Böyle.
Acık suyu fazla veriverdin mi bu çeri de çok iri oluyor. O domates gibi oluyor. Bu güzel abla, sen bundan et ya.
Olsun. Karışık ettim işte. Karışık aldım. Ben onu pek sevmiyorum.
İyi.
Seviyorum da ikisini karışık aldım yine.
Tamam, o da iyi.
He.
Şunlar da güzel bak oradakiler.
İşte aynı bunlar. Hepsi karışık aldım geçen sene de. Bu yıl da karışık. Yine karışık aldım aha bak. İriden de aldım ondan da varınca tohumunu acık aldım. O gün acık da aldım.
Şundan tohumunu al. Bak şunlar çok değerli. Şu ikisi. Şu değil, bu yarılıyor. Bu tohumundan.
Aldım ya bunlardan gay. Aynı şeyden. Ayrı bir işe şişeye.
Aldın mı gay?
Bu bir karık var kovada vardı ya. Ondan aldım. Bu da aynı karıktan. Buruşmuş inci dalları.
Tamam. Tohum önemli.
Sonra ettiydim onu.
Vallahi.
Bir karık sonra ettiydim. İlk şeyde aldım geçen onları.
Tamam. Senin süpürgeler kızarmaya başlamış gari, eriyor.
Onlar eriyordur. Bir gelen oğulları fara elemiş. Thomas'ın işte. İyi de karık.
Yine mi para yemiş biberi? Biber.
Yemiştir gayrı bakmadım. Yenisi vardı ya delmiş bütün.
Yaşı buldu mu oyu koyu uyuyor.
Ha, yaşı buldu tarladan koşup geliyor tavara. O gün geçen oradan koştu geldi de sokuldu.
<laughs>
İlacı bırakıverdim. Yayla kalsın.
Abla patlıcan tohumunu nasıl alıyorsun?
İyi.
Nasıl alıyorsun?
Aha. Suya sokuyorsun. Suyun içine daha o tasa su koydum.
Hı.
Suyun içine soka soka öyle aldım.
Olgunlaştı mıydı o patlıcan?
Oldu ya daha erimiş, çürümeye başlamış tabanına. Da bunu koydum kurumuş galiba. Dur.
Yağmur ıslanırsa abla.
Kurusun da şişeye koyacaksın ya sonra patlıcan. Ötekinden de alacaksın da. Ya onları ayrı koyacaksın. Yalnız. Dur dur aldım patlıcanı da var. De onu da getireyim bu onun cinsinden. Şunlar kırkın bunlar tez döküyor.
Mor patlıcan hemen evvel döküyor. Bunlar azıcık sonra döküyor.
40 gün badılcan.
O yemek evvel döküyor. Hemen çiçeğe biber.
İyi, nasıl edeceksin şimdi onu? Şişeye saklayacaksın fare yemesin diye. Cam şişeye yiyemez.
Şişeye koyacaksın.
Kapağı neydi onun?
Ya.
Ha iyi. Kuy dedim sana, verdim şişeleri.
Dünya oluğu bu.
Olur mu olmaz mı bilmem.
Olsun, Allah bilir gay.
Benim bahçeye de uyutam, iyi mi?
Uyutan evde de var patlıcan tohumu ya. Üç çıkı da var evde de. Dün baktım biberleri kuyakana.
Getir sen ondan birini bana. Bir de biber tohumu alacaksın.
Biber tohumunu ben aldım koydum gay. O da uyutmamışsın geçen sene.
Onunla tatlıları uyutmadın zaten.
Çıkılar çıkıyor uyutmuşsun, onda da acı var. Bu yılkınlar için anıl koydum gay.
Patlıcan tohumunu suda alıyorsun demek.
Suda olmayınca nasıl alacaksın bunu?
Yarı ve al gayakini.
Bunu karıştırmayacaksın gay. Aha öyle suyun içine sokuyor. Suda.
Suda.
Ha, öyle suyun.
Bunu poşete koyuyorlar. Çürür gibi oluyor, yumuşuyor. Ondan sonra alıyorlar abla.
Bu da daha çürüğü gibi oluyor. Bunlar şey dursun gay.
Dursun. Yardım attım.
Bunlar ta böyle geçen seneye kadar burada da durdu. Hor koyuverdim. Patlıcandan
Ta uyuduğu kanı alaydın benim gibi.
Ağır ettim onu ya.
<laughs> Ben kabakları ne yaptım biliyor musun abla? Aşk kabağını. Durdu durdu bir köşede tohumlu ayırdım. Ekeceğim de aldım dekiverdim.
O bir şey
Hanim ablanın bahçesinde kurularımızı topladık. Hava da açıldı. Şimdi gidip bizim bahçedeki erik kaklarıyla ilgileneceğiz. Elma kaklarını toplamaya gitmeden önce bizim bahçede elürfan eriği kurusu vardı. Kurudu kuruyacak, yağmur yemesin diye kovaya topladım. Elma kak kurularını toplayıp geldikten sonra yağmur açıldı, tekrar seriyoruz. Bu sene ya ser topla ser topla o sandık. Verim. Kurur bu burada. Şöyle koysam. Bayağı aldı, gördün mü kovasını?
Vallahi ötekini de kartonun üstüne de mora.
Evet.
Bir kıyıdan kurudukça azalır o zaman hiç yoktan. Hepsini örtmektense dedim.
Erik kuruttum, erik kurusu ne kadar kolay değil mi? Kuruttum demek ve erik kurusu demek. O kadar çileli ki yağmur yağıyor topluyorsun, yağmur açılıyor seriyorsun, akşam topluyorsun çiğ yemesin gece diye sabah tekrar seriyorsun. İnan gayrı o kadar çileli ki bayağı bir yordu bizi bu kaklar. Erik kakı olsun elma kakı bayağı bir yordu gali.
Bunlar edin.
Ser.
Azıcık da dinlene.
Dinlen.
Kollarıma kırdı. Bırakıverdim.
İyi yaptın.
Şimdi de dedim geri. Azıcık akşam yemeği ettim. Bunu hemen
Ne pişirdin abla?
böyle şey ettim ya. Badılcan fıkırdattım hemen. Her gün şey yeme oluyor. Azıcık da nohutla tarhana ısıtacağım kendime. Tarhana. Nohut katacağım içine.
Nohut. Pişirgiye katacaksın ya onu.
Yok ya, katarım da çok. Bugün hayırdan getirdim.
Ne zaman karacaksın sen pişirgiyi? Tarhana.
Bilmiyorum, bu ayarlayacağını. Böyle yarın derken iş çıktı. Kendime yokun.
İşte.
Pişirgiye fırsat yok. Ha. Bunlar dursun.
Kaynar suya batırıp çıkardığım erikler maşallah altın renginde, şöyle ne güzel kurucuk. İyi olur böyle.
Ben de koydum.
Atlayam gelem, sana da atlayam gelem. Tamam mı?
Dizivereceğim ben hemen.
Dizecek mi?
Bizim sercik şey. Dizisini bandırıvereceğim.
Dizdikten sonra bandıram kaynak suya.
Hı, o zaman tez olur.
İpi inneyi burada dizelim. E işte böyle burada kurutuyoruz. İyi ki bura balkon var abla, yoksa.
Balkonu olsa bizim de yok.
He, senin balkon yok. Bura ser işte, burada kurut.
Yok, onu ipe takıverdim bu teller.
Tamam. Biberler de toplayam gali alam.
Köyümüzde becerikli ablaların bilgilerinden yararlanıyorum. Hanim ablaya soruyorum, şunu şöyle mi yapayım, böyle mi yapayım?
Daha bak.
O kuyu karardı.
O kuyu şey. Ha orada fasulye yok galiba. İşte bir de o var.
Bu dökmez ya, bu şey kocalmış. Bunu yol ver, o bir şey olmaz.
Yolun verin.
Yol o da neyini. Hı. Hani bu yol kaç yol isterler.
Hepsini yolacaksın galiba bunun ben. İşte şu işareti var onun bak.
Hı.
Hura'da sarı fasulye bilirim zaten tohumdan da.
Ne için?
Bu tarafı karışık. Abla şunlar genç. Bu da döküyor bak var.
Onlar döker.
Aha şıkır şıkır. Fasulyen yoksa acık topla kız.
Ben toplamayayım daha yeni yedik. Yarın bir daha topla.
İyi o zaman. Sulayayım ben bunu bu yok. Ben de toplayacağım. Daha pişireceğim de topla da pişir acık. Ha? O gün verdiğimi pişirdin mi?
Pişirdik yedik gayrı o dükkanı.
Hmm.
Ana kartalmış.
Yok kartalmamış. O düzgünden tohum bıraktım zaten, uçlarından topla.
Ya şey tohum bıraktım. Versen de bandı yok mudu?
İşte tabandakiler bıraktım kartları.
Kart değil onlar ya.
Ha, al o zaman al. Hadi bir pişirim al gay abla ya. Ben de toplayacağım kalanı. Dolap atacağım, pişireceğim. Bir pişirme özleme götürün.
Dolap, dolap yok.
Hı, tamam. Topla.
Ne gibi bunda maşallah o döküyor da bu dursun.
Onu sulayayım ben.
Hı, sula
Ben sana verdim dün, Ayşe ablaya da verdim iki pişirim kadar.
pişirdi onu.
Ha iyi.
Bir tutam daha oldum bir pişirim olur.
Al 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 bir pişirim al.
Bir pişirim alayım
Hı, al. Pişir abla. Al diyorum ben sana, al. Senin benim yok al. Girdin mi ne lazım?
Ana. Biraz.
Şu mısırlar kaynatılacak mısır mı bilmiyorum. Bu ya sana baktıran dedim ya. Baksana dayılığına abla.
Kaynat. Beş mısır yere.
E birlik kaynadam. Bak bu ya yence.
Ermiştir ya ki. Saldırıyor şeysi. Verme.
Ermiş mi bilmiyorum işte.
Ergin gibi duruyor.
Pişir. Sen kuzu neyi mi yakıyorsun? O mutfakta ocak başını mı?
Hı?
Ocak başını mı yakıyorsun, kuzu neyi mi?
Vallahi azıcık şey bittim, kuzine yakıyorum ben ocak başında o satı ya. Azıcık orayı işe hemen tüp ediyorum. Kart bir şey olacak mı, şey oldu mu kuzineyi yakıyorum. Bu yıl çok yakmadım kuzineyi. Fasulyeyi hemen tüp ettim bu yıl üşendim ya. Kuzine bacada benim iyi oluyor da hemen mutfakta. Yaksın iyi. Hemen iç ısını veriyor.
Donuyorsunuz mu?
O donuyor ben hocam biz.
Dona.
Ceyran sopayı çıkardı.
Hı.
Sopa yakmıyorsa. Ha, bu kadar yeter.
Al buya bir pişirim olmadı.
Aa, yeter o.
Hani oldu da abla, gözünü sevdiğim ablam.
Çok o gün de çok geldi.
Ha, hani bakalım ya, çok az.
Çok çok yeter o.
Ha, iyi. Gel buraya mısırlara bak bakalım şuralarına şuralarına.
Gider.
Bakıyor 5 tane sübek çıkarıyor, görüyor musun sen? Nasıl bir cinsse abla.
Ne ördüyse.
Yaşlarına bak sen de.
Oo, örmüş onlar kemik gibi.
Şu da ne?
Hepsi örmüş tabii.
Bak kaç tane sübek çıkarıyor, görüyor musun sen?
Patlak mısır görmüyor musun?
Oha hepsi ha.
Evet. Alt mısırdan. Buna bak tırnak ha kimisine batıyor daha yeni.
Ayran da bugün burada kaynadı kız.
Kaynat yeşiller varsa sararmış soğuk tezeler her şey oldu. Bu açtığında kuşlar yumuşu veriyor.
He, kuşlar yiyor.
Oo, buna bak yermiş. Sen tırnak bile batmıyor. Tırnak batarsa iyi, tırnak batmadı mı ama.
Senin de yok bu sene mısır.
Yok, orayı dedim, su yetmez. Hadi bir karı yettiydim o bir şeyi.
Kız aşka kavuracaksın mıydı ya?
Kavurmayacağım.
Hı?
Onu kavurmuyorum ben. Yerim ben.
Elki salçayı. Ha, salça. Şunda.
Öyle yayıvaya de kurusun çabuk. Sabah çiğin onu da çiğ de onun iki kıyı toplanıverir.
Abla kapatıyor ağzını gece.
Kapat kapat öyle.
Gece.
İnce, inceldim çabuk şey oluyor. Hemen koyacağım yüzünden durdum.
Şu nasıl? O da hışırdıyor.
Sadece bakayım.
Niye? Tuzu az gelmiş.
Yok yok kaynıyor kaydı ama. Esiliyor ya kaynadıkça. Fışıldamayacak da ne edecek?
Ha.
Fışıldaya fışıldaya tükeniyor ya.
He.
Sıcakta kaynıyor.
Gün kurusu salça işte.
Kaynaya kaynaya esilecek, tez tez karıştırıvereceksin üstü sırlandıkça.
Kız işte o zaman böyle masanın üstünde zini ters nasıl gelebilir abla kız? Masanın ayakları da gövdeydi.
Soğuktan kapanmıştır ne bileyim ben.
Kedi diyorsun herhalde altına ne girdi kalktı ya da şey oldu bir.
Kedi var mı? Kedi yok.
Kedi vardı, bir kuyruksuz kedi.
Kedi etmiştir.
Kedi de etmiştir derim ben.
Üstüne çıkacağında ya bir girdi, devirdi gitti.
Ha, devirdi gitti, huzinedeydi büyük sinide.
Anıl devirmiştir.
Ha, devirdi.
Kaynadıkça faşıldıyor. Hadi.
Oh, kabaklar da. Kabak ne? Kurutacak mısın sen? Vah, kuruyacak kart kabak.
Kurutmayacağım, ben yemiyoruz biz kışın.
Yemiyorsunuz mu?
Ha, yemiyorum.
Hanim ablayı geçirdim. Hanim ablayı duydunuz. Dedi ki biz kabak kurusu da taze kabağı da yemeyi çok sevmeyiz dedi. Herkes bir şeyleri sever ve sevmez. Yani herkesin damak tadı farklıdır. Ben kabağın kurusunu, yaşını, bal kabağını, aş kabağını çok severim arkadaşlar. Çokça da bolca da bahçeme ekerim, değer de veririm. Köyde gerçek hayat, özgün içerikler, nasıl yaşıyorsak o şekilde videolara, vloglara taşıyorum arkadaşlar. Şimdi bu mevsimde elma kakı, erik kakı, kurutma mevsimi. Yani kurutma ayı dedim ya. Daha önceki vloglarımda dedim ki bizim elmamız yok. Elma sirke kurmak için başkalarından alıyorum. Ücret karşılığı alıyorum. Ya da böyle birbirimize bir şeyler veriyoruz. Ya da hatır gönül işi olarak veriyorlar elmaları. Öyle sirkeler kuruyoruz arkadaşlar. Evet, bizim tatlı elmamız, sirke kurulacak elmamız yok. Topladım. O elma halamın elması. Halam biliyorsunuz vefat etti. Miras olarak da geliniyle oğluna kaldı. Onlar da bana dediler ki Ülker abla biz gelemeyeceğiz. Toplayamayacağız. Çünkü onların iş yeri var. Gelemezler doğal olarak. Okullar açıldı. Çocuklar var. Genç onlar. İşten güçten dolayı. Onları topla, sirke kur, değerlendir. Ne yapıyorsan yap dediler. Ben de ilk önce dedim hani sirke kuracak kadar bir kova topladım, getirdim. İsraf olacak, ziyan olacak. Tabii domuzlar yese iyi de yemiyorlar. Isırıyorlar, bırakıyorlar, tepikliyorlar. Daha çok onlar üzüm, mısır falan, kavun, karpuz arıyorlar arkadaşlar. Keşke hepsini birden yeseler, karınlarını doyursalar, gitseler. Benim amacım buradaki elma kurusundan alacağımız para falan değil. Benim tek amacım bu elma burada ziyan olmasın, israf olmasın. Kurutayım, belki bir derde derman, birilerine şifa olur. Yani bebek maması oluyormuş, değişik değişik ilaç sanayilerde kullanılıyormuş elma kurusu. Benim amacım kesinlikle niyetim oydu. Çok şükür onu da böyle hallettik. Köy hayatı güzel, yoğun, hareketli. Böyle ben hareketi seven bir insanım zaten. Eğer hareketi sevmiyorsanız böyle bahçe falan da ederseniz işiniz çok zor. Yağmur yağacak, içeri alacaksın. Yağmur dinecek, dışarı alacaksın. Akşam olacak, gece çiğ yağar, çiğde kalır diye içeri alacaksın. Sabah güneşe koyacaksın. Böyle gün kurusu istiyorsan bu şekilde uğraşacaksın. Ha, gün kurusu istemiyorsan değişik yöntemlerle kurutabilirsin. Fırında kurutursun, herhangi bir sürü bir sürü kurutma yöntemleri var arkadaşlar.
Ama salçayı mesela kaynatarak, geçen gün ben kaynatarak yaptım. Yağmur yağdı söylemiştim. Tepsiden tekira kovaya, kovadan tencereye boşaltarak böyle böyle işte özgün içerikler, tamamen gerçek hayattan yaşantılarımız, büyüklerimin tecrübelerinden faydalanıyorum. Böyle bilgili insanlardan, becerikli büyüklerimden, kadınların hemen yanına yanına varıyorum. Onlar ne yapıyor? Ben de öyle yapıyorum arkadaşlar. Yani hani eski büyüklerimiz derler ki elin çakır olacağına gözün çakır olsun. Ben onlar ne yapıyor diye böyle bakıyorum, onlara soruyorum bilmediklerimi. Kendim biliyor olsam bile soruyorum. Belki onlarınki daha güzel bir yöntemdir diye böyle sorarak özgün özgün içerikler üreterek çok şükür bin şükür bugün de Rabbim bizi böyle güç kuvvet verdi de koşturduk diyoruz ve bir videonun daha sonuna geldik. Videoya beğen atın, puan atın. Bir tane arkadaşımız demiş Ülker abla puan veriyorum, yorum atıyorum. Yorumlara cevap vermiyorsun, üzülüyorum. Can dostum, güzel yürekli kardeşim, YouTube ailem. Bizimkiler, bizim aile, iyikilerim. Soru olursa yanıt veriyorum, kalp bırakıyorum. O kadar insanın yorumuna da hepsine bir bir cevap vermek isterim. Yani lakin burada zaten yorumu yazıyorum, internet dönüyor dönüyor, okeylemiyor. Anca kalp koyabiliyorum. Kesinlikle hiçbir yorum okunmadan geçmiyor. Okuyoruz, soru varsa cevaplıyoruz, soru yoksa kalp bırakıyoruz. Gönül dostlarım, beni anladınız. Çok şükür bin şükür diyoruz. Sevgiyle kalın, gayrı görüşürüz. Bugün de böyle bitti işte. Güzeldi, güzel gündü. Hem böyle kuruları yağmur değmeden toplayalım diye koşturuyoruz. Hem de <laughs> yağmur yağacak diye böyle bir mutluluk içerisinde bütün köyümüz. Çünkü Kuşu kasabasında yağmur doğasına çıkıldı. Hakikaten akar çeşmeler, kaynak suları bir bir dinmeye başladı arkadaşlar. Kuruyor. Yağmursuzluk Allah muhafaza çok tehlikeli. Allah'ım inşallah verir Rabbim, sağanak sağanak endirsin, afatsız endirsin diyoruz ve görüşürüz.